İsmim Yavuz Kaya, Daikin Türkiye AŞ'de İdari İşler ve Filo yöneticisiyim. LeasePlan'le yaklaşık bir 11 yıldır çalışıyoruz. Son yıllarda sürdürülebilirlik ve çevreyle alakalı belirli çalışmalar yapılmakta. Bizler de filomuzu 2022 yılında hibrit araçlarla değişim yaparak ilgili sürdürülebilirliğe katkıda bulunmak için çaba sarf etmeye çalıştık. Sağ olsun LeasePlan yetkilileriyle görüştüğümüz zaman salım yaptığımız karbon miktarının bertaraf edilmesi için bir fidan projesi gerçekleştirdik. Yaklaşık 36 bin fidanı ekerek yaptığımız karbon salımını bertaraf ettik. 2017 yılında yaklaşık 250 araçlık bir filomuz var idi. Filomuzun hepsi dizel araçlardan müteşekkildi. Karbon salımını bertaraf etmek için hibrit araçlara geçtik. Maksimum 2024 ya da 2025 yılı filomuzu tamamen elektrikli araçlarla teşekkür etmek için bir girişimde bulunacağız. Yaklaşık 11-12 yıldır LeasePlan'le bir iş ortaklığımız var. Çevreye, topluma ve sürdürülebilirliğe katkılarından dolayı LeasePlan'in gerçekten uyumlu ve nokta atışı bir iş ortağı olduğunu söyleyebilirim.